Sevgili seyirciler, yaşlanmak güzel bir şey. Olgunlaşmak, ermek, hayatı çözmek, torunlara sahip olmak, kendine belki biraz daha fazla vakit ayırmak. Ama birçok kişi e, yaşın getirdiği e, değişikliklerden, özellikle fiziksel değişikliklerden hoşlanmayabilir. Birçok kadın özellikle yüzde, boyunda, ellerde meydana gelen değişikliklerden hoşnut değil mi? Bunların düzeltilmesi için bir takım e, çareler arıyor. Biz bugün yüz gençleştirme ameliyatlarından söz etmek istiyoruz. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Hüseyin Güner konuğum. Hoş geldin Sayın Güner.
Hoş bulduk efendim.
Yaşlanmayla yüzde ne gibi değişiklikler ortaya çıkar e, ve bunu kolaylaştıran sebepler var mı?
Ee, yaşlanmayla yüzde çok büyük değişiklikler ortaya çıkar. İnsan doğduktan hemen sonra bazı sistemleri gelişmeye devam ederken bazı sistemleri de yaşlanmaya başlıyor. Ee, özellikle bizim anladığımız anlamda yaşlanma, bize başvuran hastalar otuz yaş civarında başlıyor. İlk dikkatimizi çeken değişiklikler göz çevresinde. Göz çevresinde ince kırışıklan, kırışıklıklar başlıyor. Bunu hemen iki kaş arasında çatmaya bağlı dik çizgiler, alında enine çizgiler, burun kenarından dudak kenarına doğru uzanan e, çizgi. Bu kırk yaşlara doğru çok derinleşiyor. Dudak kenarından çeneye uzanan çizgi. Tabii yaş ilerledikçe bu çizgilerin yanında sarkmalar ve e, yağda, yağ dağılımında değişiklikler oluyor ki bunlar tabii daha işte cerrahi zaten buradan sonra genellikle başlıyor. Bunları da kısaca şöyle özetleyebiliriz. Üst göz kaşlarda düşme, üst göz kapağında bollaşma ve kirpiklere doğru düşme, alt göz kapağında kırışıklıkla beraber yağ fıtıkları, özellikle yukarı doğru bakarken alt göz kapağında yağ fıtıklarının belirginleşmesi.
Evet. Hı hı. Daha da belirgin olur. Hı hı.
Yağ dağılımı da şöyle, eskiden olduğu yerlerde azalıyor. Örneğin göz altından çektiğimiz bir hiza, sanal bir hiza düşünelim. Şu yanaktaki e, dolgunluk aşağıya doğru yer değişti.
Kaybeder.
Dolayısıyla hemen göz altında olması gereken yağ olmaması gereken bir yere, yere yanağın iç kısmına doğru kayıyor ve burada kayboluyor, gözükmez oluyor. Boyunda e, yağ depolanması artıyor. Boyun kasının ince bir kas vardır boyunda. Onun üstünde, yani önünde ve gerisinde. Şu hatta özellikle yağ birikiyor, kemik eriyor. Yani bir çok kompleks bir e, hadise.
Hı hı. Çizgiler derinleşiyor ve bazı sarkmalar ortaya çıkıyor.
Çizgiler değişiyor, evet.
Sevgili seyirciler, yaşa bağlı oluşan değişikliklerin giderilmesiyle ilgili sorularınız varsa yaşam deyip boşluk bırakıp sorunuzu yazıp otuz üç doksan dokuza gönderebilirsiniz. Sayın Güner, Tetikleyen sebeplerden e, merak ediyorum. Yaşlanma doğal bir süreç elbette ki, herkes belirli bir yaşta e, bir takım bu değişikliklere uğrayacak ama bazı davranışlarımız yaşlanmayı hızlandırıyor mu?
Evet, hızlandırıyor. Şimdi aslında şöyle de bir şey var. Nereden çıktı bu yüz gençleştirme ameliyatları? Niye böyle şeylere?
Eskiden yoktu sanki veya çok mu konuşulmuyordu?
Yani, yani evet, evet. Aslında yaşlılık çok yeni bir şey. Yaşlılık ve yaşlılığa bağlı hastalıklar yeni. Çünkü yüzyılın başında kırk kırk beş, en çok elli yıl olan ömür Batı toplumlarında seksen doksan, ülkemizde de yetmiş yaş civarına kadar uzadı. Dolayısıyla aslında yaşlılık ve onun beraberinde getirdiği problemler çok yeni. Bir diğeri de anlayış değişti. Yani sosyal olarak da bir takım şeyler değişti. Benim dikkatimi çeken eskiden tecrübeyi, bilgiyi e, ifade ederken, bu karikatürize edilirken ya da anlatılırken hep böyle kırışık, e, yüzünde yaşlılık, tecrübeyi ifade eden yaşlılık ifadesi olan figürler, insanlar resmedildi. Şimdi dikkat ederseniz hep şey oldu. E, herhalde bu internetin, bilgiye ulaşmanın çok kolaylaşmasıyla beraber genç yaşta da insanlar tecrübe edinmeye başladı ve bunu takiben de böyle bir gençlik, dinamizm, daha insanlara özellikle iş yaparken karşısındaki insanlara daha fazla güven vermeye başladı. Bütün bu hem fiziksel hem toplumsal değişimle beraber bize gelen hastalarda da böyle ufak ufak talepler başladı ve özellikle sanırım son on beş yirmi sene içinde, özellikle son beş sene içinde çok arttı ve zaten çok yenilikler var. İşte botulinum toksini örneğin. Ee, son belki on sene içinde aslında seksen dokuzda estetik maksatlarla kullanılmaya başladı ama e, en büyük yeniliklerden biri dolgu maddeleri, yüz kırışıklıklarını açmak için. Hı hı. Tabii bununla beraber cerrahi teknikler de gerçekten çok inanılmaz hızla değişti. Örneğin hı hı. göz ameliyatları iki bin öncesi ve iki bin sonrası tabii ki bir takım standartlar var ama inanın göz anatomisi, göz çevresindeki kasların, onları yerinde tutan, göz kapaklarını yerinde tutan mekanizmalarla ilgili cerrahi ameliyatlarımızı etkileyecek yeni tanımlar var. Yani hiç bilmediğimiz şeylerin ameliyatını yapıyoruz. Yani iki bin, düşünsenize beş sene içinde bile çok hızlı bir değişim var.
Çok hızlı ilerledi. Peki dolgu maddelerinde özellikle vücutla uyum sağlayanlar hangileri? Kalıcı olan dolgu maddeleri var. Onları öneriyor musunuz?
Hı hı hı. Ee, bu çok sık sorulan güzel bir soru. Ee, dolgu maddeleri genellikle insanın vücudundaki mevcut proteinleri taklit eden maddeler. Ee, bunları ikiye ayırabiliriz kabaca. Bunlar e, Hayvan kaynaklı ve laboratuvar kaynaklı. Bir diğeri içinde kalıcı olan işte silikon, siyanoakrilat ya da benzeri kalıcı e, şey, malzemeler taşıyan ürünler var. Bunların bir kısmı yine bu bahsettiğim proteinler, yanlarında da kalıcı ürünler. E, bunları öneriyor muyum? Tabii ki çok sık kullanıyoruz ama genellikle kalıcı ürünleri şey yapmıyoruz, önermiyoruz. Yani ben bunların uygulanımını çok doğru bulmuyorum.
Neden önermiyorsunuz?
Nedeni şöyle, çünkü bunlar yapıldığı yerde bir süre sonra erimesini istiyoruz. Çünkü yaşlanmayla beraber e, o dokuların yok, yok olması gerekiyor. Örneğin dudağı yaptınız. Eğer kalıcı bir dokuysa bu, dudak onu bir süre sonra taşıyamayacak durumda olacak. Gücü kuvveti yetmeyecek ve dudakta sarkma olabilecek.
Hı hı.
Yani e, tabii bu her zaman böyle değil. İlla böyle bir şey olacak ama böyle bir risk var. E, zaten bu şeylerin, e, ürünlerin içinde bu kalıcı kısımlar çok azdır. yüzde onu falandır. E, değil, yüzde iki, yüzde on arası.
Genelde daha geçici ürünleri tercih ediyoruz.
Genellikle geçici ürünleri tercih etmek gerekiyor.
Dolgu maddelerini özellikle yaşa bağlı değişikliklerde nerede kullanıyorsunuz? Hangi konularda daha iyi sonuç alıyorsunuz?
Şimdi tabii biz daha çok endojen, vücuttan alınan dolgu maddelerini hmm. kullanmayı seviyoruz. Çünkü bunun herhangi bir riski yok. Kaynak e, kişi, hasta. E, sıklıkla kullandığımızda yağ dokusu. Eskiden işte teknikler gerçekten çok güçlü değildi ve verilen yağın büyük bir kısmı eriyordu. Kalanı yetmiyordu. Bir seans daha, bir seans daha, bir seans daha yapıyorduk ama şimdi bu yağ dokusunun anatomisi, insana verilen yağın, yani kişiden alınan yağın başka bir yere naklinin esasları gerçekten çok e, biliniyor ve şu an verilen yağın büyük bir kısmını tutturabiliyoruz. En başarılı olan yerler e, kaş arasındaki kırışıklıklar, burun kenarından dudak kenarına uzanan kırışıklık. Örneğin elmacık kemiğini daha büyük göstermek için orada eriyen yağı takviye etmek için elmacık kemiğin üstü. Kaş kaldırmak için yine yağ enjeksiyonu sık kullanılan bir yöntem. Çok iyi buralardaki başarısı. Çene önü ve kenarında çok başarılı. Buralarda genellikle bir ya da iki seans, bir altı ay, üç ay arayla yeterli oluyor. Bu kişi bunu, bu düzelmeyi yedi sekiz sene taşıyabiliyor. Dudakta başarılı olmak için biraz agresif davranmak lazım. Bunu hastalara anlatıyoruz. Yani bir hafta, iki hafta dudakta şişlik olabiliyor ve bir kere daha tekrarı gerekebiliyor. Ama dudak kalınlaştırmak da mümkün. Eğer hasta bu endojen kaynaklı kendisinden alınan özellikle yağı istemiyorsa, çok acelesi varsa, hızla toparlamak istiyorsa o zaman bu bahsettiğim ürünleri kullanmak e, gerekiyor. Onlarda da hayvan kaynaklıları pek tercih etmiyoruz. Hayvan kaynaklı olanlar da aslında laboratuvarda ayrıştırılıyor. İnsan proteinine çok benzer bir hale getiriliyor ama bir takım e, istenmeyen neticeler olabiliyor. Alerji gibi en basiti.
E, bunların çok yüksek teknoloji, D N A teknolojisiyle üretilen insan proteinin birebir aynısı olanlar var. Bunları daha çok tercih ediyoruz.
Sayın Güner, bunlar daha çok cerrahi olmayan metotlar, dolgu maddeleri, botulinum, toksini, bunlarla bir hayli e, kontürü düzeltebiliyoruz deseniz de bazen cerrahi müdahaleler gerekebiliyor.
Evet. Evet. Zaten bahsediliyor tabii.
Onlarda özellikle e, sınırlarınız nedir e, ve hangi durumlara müdahale ediyorsunuz?
Evet. Şimdi tabii bunlarla zaman kazanıyoruz aslında. Bu hayat boyu olan mücadele. otuz kırk yaş arası bu bahsettiklerimiz ve sıkça e, konuşulan şeyler başarılı oluyor. kırk yaşından sonra kırk beş, elli, elli beş yaşlarında farklı şekillerde cerrahi müdahaleler gerekebiliyor. <clears throat> Tabii bu ameliyatlar dünyada da yeni, ülkemizde de çok yeni. Aslında uğraşan, ilgilenen e, meslektaş sayısı da çok fazla değil. Yani herkes bu konuya eğilmiyor. Ama sanırım on sene sonra herkes eğilmek zorunda kalacak. Çünkü böyle bir talep olacak. Herkes gitgide yaşlanıyor ve insanlar daha genç olmak istiyor. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle cerrahi olarak göz kapaklarını ameliyat ediyoruz. kırk yaş civarında. Göz kapaklarındaki sarkmayı, kaştaki düşmeyi ve o yağ fıtıklarının dışarıdan bakıldığı zaman özellikle böyle yukarı bakış esnasında. Çünkü bunlar gündüz erken saatlerde insanlar olduğundan daha yorgun, sanki hiç içki içmeyen bir insanı her akşam içki tüketen bir insan gibi gösterebiliyor. Hastalar daha çok böyle şikayetlerle geliyor. Ve bu ameliyatlardan üç beş gün sonra insanlar işine dönebiliyor. O kadar teknikler hızlı, maksimum bir hafta. Sonra kırk beş elli yaş civarında bu bahsettiğim dokuların yer değiştirmesi nedeniyle cerrahi, cerrahi yöntemleri de ikiye ayırıyoruz. Açık ve kapalı. Çoğu zaman ikisini beraber yapıyoruz. Kapalı dediğim endoskopik yöntem. Eskiden e, alın ve göz çevresini büyük kesilerle, boydan boya kesilerle tedavi ediyorduk. Şimdi daha e, basit, çok ufak e, bir takım deliklerden endoskop yardımıyla oraları şekillendirebiliyoruz. Oradaki mimik kaslarını yerini değiştiriyoruz, onları zayıflatıyoruz, e, kaşları yukarı alabiliyoruz. Dolayısıyla morbiditesi, yani komplikasyon ve işe dönüş süresi çok şey, çok hızlı işe dönüyorlar ve e, komplikasyon oranı oldukça düşük. Diğer yöntemlerde bu özellikle göz seviyesinin altında ve boyuna, tabi buralara daha çok liposuction ve bu kısımdaki adeleleri şekillendirme ve cilt fazlalığını almak gerekiyor. O açık yöntemle, yani genellikle ameliyatlarda her ikisini de uyguluyoruz. Tek başına endoskop daha çok otuz kırk yaş arasındaki insanlar için iyi bir çözüm. Daha ileri yaşlarda ikisini kombine etmek gerekiyor.
Seyircimiz diyor ki yapılan müdahale sonrası yüz tekrar sarkar mı?
Tabii ki yani böyle e, yüz sarkar.
Yaş ilerlediği sürece tekrar sarkacaktır.
İlerliyor tabii ki, biz saati geri alıyoruz.
Hı hı.
O oradan yaşlanma devam ediyor.
Dudak altındaki çizgiler için öneriniz nedir? Sanki hep biz dudak üstünden söz etmişiz gibi belki algılandı.
Evet. Hı hı. Hı hı, hı. Dudak altında da e, çizgiler oluyor.
E, bu bölgelere aslında dudak çevresi tabii ki çok kompleks, çok zor tedavi etmek. Yeni yeni buralara botoks uyguluyoruz. Dudak, üst dudağı, alt dudak çevresine botulinum toksini uyguluyoruz. Ee, onun dışında peelingler, dermabrazyonlar, yani oradaki kırışıklıkları soymayla açabiliyoruz.
Biraz zımparalıyorsunuz galiba.
Lazer uyguluyoruz. Zımpara, evet, gerçekten bayağı zımparalıyoruz.
Ama Sayın Güner, sanıyorum en önemli mesaj belki yazla yaklaşırken söylemek lazım.
Evet.
Yaşlanmayı yaşın dışında en çok hızlandıran güneş ışığı. Evet. Güneş ışığından korumak lazım sevgili seyirciler. Yüksek koruma faktörlü kremleri kullanın lütfen. Ee, güneşe çıkmadan otuz dakika evvel sürmeniz lazım. on beş az bile otuz faktörden itibaren başlayın diyor uzmanlar. Ee, ve mümkünse her iki saatte bir de yenileyin. Güneşin parlak olduğu, kuvvetli olduğu saatlerde de lütfen güneşe çıkmayın. Keza solaryumun da çok e, zararlı olduğu ve yaşlanmayı hızlandırdığı belirtiliyor. Bilmiyorum Sayın Güner, katılıyor musunuz programımızı kapatırken son olarak?
Ben en önemli konu sanırım bu.
Evet.
İki nedenle. Bir, gerçekten yaşlanmanın bir, yani alkol, sigara, genetik birçok faktör var ama güneş cildin ta kendisini bozuyor. Cildin içini bozuyor. İçindeki protein, evet.
Cilde düşman. Yani bronz biten için bedeli çok ödeniyor.
Yaşlandırıyor.
Evet.
Evet.
Çabuk yaşlandırıyor.
Çok daha önemli bir şey. Yani tabii yaşlanmayı birçok insan kabul ediyor. Cilt kanseri ülkemizde de çok arttı. Gerçekten insanların artık güneşten yüksek koruyucu faktör içeren kremler kullanarak e, kaçınması gerekiyor.
Korunması gerekiyor. Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Hüseyin Güner, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, bugünkü Yaşama Sevinci'nin de sonuna geldik. Dilerseniz hep beraber yarınki konularımıza bir göz atalım. Nükleer tıptaki son gelişmelerden söz edeceğiz. Çocuklar ve suçu ele aldık dosyamızda. Estetik diş uygulamalarını konuşacağız konuğumuzla. Sağlıklı bir yaşam için merak ettiklerinizi bize yazabilirsiniz. Yaşama sevinci et c n n türk nokta com nokta t r elektronik posta adresimiz veya bizi arayabilirsiniz. iki yüz on iki iki yüz doksan yedi altmış otuz iki numaramız. Yaşam sevinçtir. Sevincinizi hiç yitirmemeniz dileğiyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.